Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarının üzerinde unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın.
Kaç kere amına koyayım, bu ne ya?
Etrafa iyi bakın.
Temiz.
Üstü kontrol ediyorum. İlerleyin siz.
Ölüyü reportladım.
Burada biri var.
O yedim, düştüm ben.
Ah be.
Bu ne oldu?
Dinozor amına koyayım. Dinozor. Dinozor. Yanlış cevap ablam. Aa! İşte bu lan.
Bitiriyor, çiziyor yani.
Kalkmış hali bu mu Kordi?
Neyin abi?
Ya.
Kaldırdım deyip duruyorum da.
Siz satacağım.
Sol tarafa doğru bir oda gidiyor galiba. Evet, bir flashbang falan varsa dur bakayım, bende var mı?
Bende var.
Arkadaşlar Uzaktan eğitim.
Allah. Kaçı arıyoruz lan? Bu köpeğin alınması için kaçı aramamız lazım?
Tuğkan abi sen savaştayken bottan müzik
Allah kahretmesin. Ne yapıyorsun oğlum ya? Nasıl bir ses lan o?
Amacımız o kaskı kurtarmak. Sen siktin anasını. Bir anlamı kalmadı ki.
Şuna bak favori. Hepsi senin kanalından.
Bu Siri'yi sikeceğim artık ben ha.
Ne oluyor lan?
Merhabalar.
Haydi bismillah.
Kapı açılınca hazırlıklı olun. Bir şey çıkacak gibi.
Bir sıkıntı olacak burada.
Arkadaşlar dert etmeyin.
Oo!
Amına koyarım.
Gel gel gel, takip
Öldün sandım.
Gel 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 gel. Lan
Ha ceset.
T Player ha bak peşimizden geldi değnek.
Nerede lan?
Yanımda.
Benim oğlum.
Ha bu sen misin? Tamam.
Amına koyayım, bu ben değilsem ben neredeyim? Kimle konuşuyorsun? Yavşak.
Sikim ben niye bu kadar gerildim lan?
Nasıl gelişmiş
oğlum? Bu ne?
Değnek duruyor mu?
Bak bak. Emre gel gel. Mala bak. Gel gel.
Benim bu.
Ha bu sen misin?
Evet.
Mala bak diyor bir de.
Bakalım bizi ne bekliyor?
Oo kemer kemer orijinal. Kutu orijinal arkadaşlar. Bakayım. Üf, direkt orijinal. Kokusu geldi.
Gerçek bir kemer değil arkadaşlar.
Arkadaşlar ya ayvayı yedik.
Yavşak. Niye böyle yapıyor bana ya? Gel.
Kim bu zorba ya kediye yavşak diyor.
Allah Allah.
Sesi de tanıdık ama.
Ha bir de beni korumak isteyen. Koruduğunu düşünüyor, anladın mı? Aman abi ha, yarağı gördüm ben çünkü, dikkat et. İşte sus ki banlanmayalım. Gördüm ben de onu. İçimde hissettim onu hatta çünkü orada yazdığım an böyle çıktı gözümün önünde. Hiçbir şey olmamış gibi kapatıyorum. Öyle evet arkadaşlar, YouTube'da bakalım, şu videoya bakalım. Sağda böyle rık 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 rık.
Teğmen, Teğmen, Teğmen. Şimdi de sen elime düştün. Bir gün sıranın sana geleceğini biliyordun. Şimdi adamlarına geri çekilmesini emredeceksin. Ben de hayatını bağışlayacağım. Ve evet, bu bir ultimatum. Çabuk olmazsan kararımdan dönebilirim.
<laughs> Oğlum bak bunu editte meditte kullanmayın, sıçarım bacağınıza.
Nasıl gevenette?